Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört Salı, görüldüğü üzere saat yirmi iki otuz dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul bugünü kısmi negatif geçirdi. BIST yüz endeksi günlük bazda yüzde sıfır virgül seksen iki seviyesinde kayıp ile günü on bin altı yüz yetmiş dokuz puandan kapattı. Pek çok hisse bilindiği üzere BIST yüz düşerken yüzde üç dört beş kayıp yaşıyor maalesef. Bununla birlikte videomuzun esas konusu olan Doğuş Otomotiv hissesi DOAS bugün, e, kısmi pozitif kalmayı başardı ve günlük bazda yüzde bir virgül otuz altılık artışla günü iki yüz yetmiş dokuz buçuk lira seviyesinden tamamladı. Bilindiği üzere bir süredir bu seviyelerde iki yüz yetmiş iki yüz seksen aralığında işlem görmeye devam ediyor DOAS. Bugün önemli bir KAP bildirimi de geldi. Buna göz atacağız. İstatistiki verilerine ve A K D'sine göz atarak videoyu çok uzatmadan son vermeyi düşünüyorum. Bugün saat on yedi sıfır beşte uzun süre sonra şirketten bir, e, KAP bildirimi geldi. Borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu. Görüldüğü üzere Doğuş Otomotiv'den yirmi iki milyon lot yeni borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Sürpriz bir haber mi? Hayır değil. Ee, kanalımızı takip edenler de anımsayacaktır. Ee, DOAS'ın videoları kanalımızda şunlar. Ee, görüldüğü üzere hangi tarih? yirmi dokuz Nisan'da bunun videosunu çekmiştik. DOAS hisse yirmi iki milyon lot satış yapacak, e, satış yapacak olması düşüşe neden oldu şeklinde. Borsada Insider Trading sona ermeli başlığı atmışız yirmi dokuz Nisan'da. yirmi dokuz Nisan'da, e, hissenin şuralarda görüldüğü üzere, daha doğrusu yirmi dokuz Nisan öncesinde başlayan sert bir düşüşü vardı dört yüz liranın üzerinde ve bu Insider Trading konusuna o nedenle değinmiştim. Ee, akabinde de zaten bu yirmi iki milyon lotun satış haberi gelmişti. Ee, ilginç olan bir diğer husus, bugün bu KAP haberi geldiğinde, yani yirmi iki milyon lotun, e, borsada işlem gören tipe dönüşümü için onay verildiğine yönelik olarak KAP bildirimi gelmesine rağmen, e, herhangi bir ekstra olumsuz durum yaşanmadı hissede, e, ve günü artı kapatmayı başardı. Bugünün istatistiki verileri gün içerisinde en düşük iki yüz yetmiş beş lirayı gördü hisse, o da seans açılışındaki rakamdı. E, gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye iki yüz seksen iki lira yetmiş beş kuruş oldu. O da şuralarda görmüş olduğu seviyeydi on buçuk dolaylarında. Google burayı beş dakikalık grafiklendirmede iki yüz seksen iki lira olarak törpülese de yan ekranımdan hissenin iki yüz seksen iki lira yetmiş beş kuruşa gidip geldiğini görüyorum. Ağırlıklı fiyat ortalaması iki yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş olarak gerçekleşmiş. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da elli kuruş kadar altında gün kapanışı yapmış. Hacmi üç milyon yüz elli altı bin lot olmuş hissenin. Bunun da T L karşılığı sekiz yüz seksen üç milyon yedi yüz yetmiş iki bin T L olarak gerçekleşmiş.
E, ciddi bir hacim rakamı. Borsada bilindiği üzere altı yüze yakın hisse var. Bu hisseler arasında bugün en hacimli ilk elli kağıt arasına girmeyi başarmış DOAS hisse. Bilindiği üzere halihazırda halka açık konumda yetmiş beş yetmiş altı milyon lotu var. Buna yirmi iki milyon lot daha eklenecek ve yaklaşık doksan sekiz milyon lotu olacak halka açık konumda DOAS'ın. Peki bu yirmi iki milyon lotu kime satacaklar? Piyasadan mı satacaklar? Açıkçası bugün ekstra bir düşüşün daha olmaması ben de bu yirmi iki milyon lotun kurumsal yatırımcıya satılacağı izlenimini oluşturdu. Yani piyasadan satmayacaklarını düşünüyorum. Bir bilgi doğrultusunda mı? Hayır, bir bilgi doğrultusunda değil. Sadece tecrübe ve, e, kendi düşüncemi ifade ediyorum. E, piyasadan satmaya kalkarlarsa elbette tahtayı epey bir sarsarlar. Ama böyle olmayacağını düşünüyorum, düşünmek istiyorum diyelim ya da umut ediyorum. Bence bir kurumsal yatırımcıya, e, satacaklardır. Eğer kurumsal yabancı yatırımcıya satacak olurlarsa tahtayı olumlu şekilde de etkileyebilir. A K D'sine geçelim. Bugünün istatistiki verilerinden bahsettik. A K D'si de açıkçası hoşuma gitti. Umarım fake bir, e, fake atma şeklinde değildir. E, ama A K D gerçekten yabancı yatırımcıların ve kurumsal yatırımcıların alım tarafında olduğu iyi işaretler barındırıyor. Yatırım finans e, ilk sırada alımda DOAS'ta bugün dört yüz seksen sekiz bin lota yakın alım yapmış. E, Ünlü Menkul iki yüz otuz beş bin lot, BOFA altmış altı bin lot, Strateji Menkul elli bin lot, Osmanlı Yatırım on bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda yirmi üç bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafında Meksa'yı görüyoruz. İlk sırada yüz altmış bir bin lot, Tera Yatırım yüz elli beş bin lot, İş Yatırım seksen bin lot, e, Garanti B B V A yetmiş sekiz bin lot, Vakıf Yatırım yetmiş üç bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda üç yüz yirmi beş bin lot dolayında satış yapmışlar. Bir diğer dikkat çekici husus şu. Strateji Menkul görüldüğü üzere burada elli bin lot almış. Ee, A K D'nin detaylarına baktığımızda da hiç lot satmadığını görüyoruz. Yani trade etmeye çalışmamış. iki yüz seksen bir lira seksen beş kuruş ortalamayla almış ve bırakmış hisseyi, trade etmeye çalışmamış. Satış tarafının son derece dağınık olduğunu görüyoruz. Diğer kalemi satış tarafına ağır basmış ve alım tarafı ise yatırım finansman, ünlü menkul, Bank of America öncülüğünde daha toplu olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Diğer kaleminin, e, yüklü olması ve ilk beş satıcının da maksimum satan Meksa ile Tera'nın dahi yüzde yirmiye ulaşamamış olması piyasada pek çok farklı aracı kurumdan çıkan malın özellikle yatırım finansman ve ünlü menkul öncülüğünde toplandığı anlamına gelir. Ünlü menkulde bilindiği üzere genellikle yabancı yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlardan biri olarak dikkat çekiyor.
Altını çizecek olursak A K D'yi beğendim. A K D'nin olumlu olduğunu düşünüyorum. Hatta e, bu A K D'nin karşılığı olarak DOAS bugünü yüzde üç dört şeklinde, üç dört seviyesinde artıda da kapatabilirdi. Ama muhtemelen BIST yüzün bugünü eksi kapatması nedeniyle bir miktar baskılandığını düşünüyorum. E, BIST yüz örneğin yüzde bir seviyelerinde eksi değil de tam tersi artı olsaydı muhtemelen DOAS bugünü artı yüzde üç ya da dört seviyesinde kapatabilirdi diye düşünüyorum. Bugünkü artışla son beş işlem günündeki negatifi de hemen hemen törpülemiş oldu. Son bir ayda e, hisse halen yüzde sekiz seviyelerinde e, eksi de. Bunun yanı sıra dört yüzün üzerinde girenler var. dört yüz liranın üzerinde girenler var. Onlar ciddi şekilde zararda bekliyor. Bu yatırımcıların da artık e, yavaş yavaş e, zararlarını telafi etmeleri lazım. Bunun için umarım e, bu yirmi iki milyon lotun yabancı kurumsal yatırımcıya satılacağı haberi gelir ve yatırımcıları da rahat bir nefes alır. İlk direnç noktası günlük bazda iki yüz seksen bir buçuk lira. Buranın üzerinde gelebilecek günlük kapanışlar hissenin yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini sağlayacaktır. Umarım hareketine devam eder. Evet, BIST yüz güzel günlerden geçmiyor ama DOAS'ın A K D'si e, olumlu. Yarını da iyi açmasını beklerim şahsen. E, ekstrem kötü bir haber gelmediği sürece uluslararası piyasada BIST yüzü, e, uluslararası piyasada ya, ya da ulusal piyasada BIST yüzü etkileyecek olumsuz bir haber gelmezse DOAS'ın yarını da pozitif açması e, gerekir bu A K D ile. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar diliyoruz.